Dünyanın neresine vardır bilinmez ama ha böyle bir parça arkadaş aradı, bulamadı, geldi getirdiğini bize. Biz de bunu yapacağız inşallah.
İnşallah yapacak abimiz bize.
Gece boş durmayalım, tasarımı halledelim, sabaha hazır olsun. İlk olarak PLA ile test baskısı alacağız. 2 saat sürecek, ben sabaha kalktığımda hazır olur. Sentledik gitti. Sabah oldu, kalktık, parçamız çıkmış. Şekil olarak benzedi. Kapağının oturma sisteminde herhangi bir sıkıntı yok. Parçanın içinden 100 dereceye kadar su geçecek, basınca da dayanıklı olacak, bir de sağlam olacak. Böyle ufak bir test baskısı daha aldım. Şimdi atölyeye gidiyorum. Tam olmuş ya. Gerçek malzeme işleniyor. Gece saat 12.30.
Geleceğim bitmiş olur o zaman inşallah. Görüşürüz.
Malzeme bitti çok şükür. Fibromast ABS ile bastık onu. Ha böyle kendi kendine biraz soğusun. Baskı kalitesi süper. Arkadaş geldi. İşlem tamamdır. Olacak mı sence?
Olacak diye umut ediyoruz Allah'ın izniyle. Palamut abi yapmıştır diye umut ediyoruz Allah'ın izniyle. Bakacağız.
İnşallah denemelerden sonra anlayacağız.
Evet inşallah.
Bak şimdi ha bu kapağını böyle takarsın. Birinci kademe tak oturdu. İkinci kademe çeviriyorsun, kilitleniyor. Gelişmelerden haberdar edeceğim sizi hikayede.